Merhaba arkadaşlar.
Bu sefer de TNT Run'u deneyeceğiz.
<laughs> Niye güldün? TNT lag yaptığı için bakıma girmiş. O zaman başka bir şey oynayalım.
Speed'le oynayalım, gel.
Ha, Splash oynayalım, tamam. Splash iyidir.
Gel. İnşallah beklenen yolda buluruz. 12, 12.
Şey gir, 10 kişilik olan 2 kişi girmiş Nihan. Ona gir.
Dur ben de.
Ne oldu? Bir şey oldu. Ha, girdim.
Ben seni görüşemem.
Arkandayım. Bir dakika ben geliyorum.
Yiğit, 20 saniye kaldı. Yiğit. Arkadaşlar gitti. Gitti gitti gitti. Ne güzel gitti. Ben onu kırmak zorunda kalacağım şimdi. Yiğit başladı. Ben niye atamıyorum? Hadi at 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 at.
Geldim.
Yiğit başladı.
Düştüm.
Bir adamı düşürdüm ben valla.
Ya adam beni düşürüyor. Adam beni... Ah, düşüyorum.
Valla ben bir adamı düşürdüm. Bir adam daha gelecek birazdan. Aa, ben düştüm.
Ah.
Gelecek dedi ben.
Ah, öldüm aşağı. Aşağı düştüm.
Ben diğer seni öldüren adamı düşüreceğim.
Tamam. Ben de onu alttan vuruyorum.
Aga bana vurma.
Ha, vurmuyorum da adamı öldürüyorum. Adam öldü. Adam ölmek üzere. Adam öldü. Tamam.
Oğlum üstte bir tane ben varım. Ben de en üsttekini düşürmeye çalışıyorum. Hiç bir tane bile şey bırakmayacağım onu.
Okan bana yardım etsene. Tamam, adam indi. Aa, ben de iniyordum az kalsın.
Ben de yukarımdaki adamı indirmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar zaten bu oyun yani böyle çözümü yani. Çözüm başka bir biçim yok.
Ben adamı düşürmeye çalışıyorum valla.
Okan önündeyim. Ha, nasıl düştün?
Tamam. Oğlum düştüğüm adamı düşürelim.
Tamam hadi. Silelim belasını. Ne oldu? Bir şeyler oldu değil mi?
Hı.
Bu arada server 1000 kişiyi geçiyor.
Oğlum alttan atıyor sana.
Ah! Ben şu yanlara gideceğim, vuramaz bana.
Ay ya beni düşürdü ya. Ben
Ha! Ben de düştüm.
de adamı düşürdüm.
Önündeyim Okan.
Oha, adam en üstte. Onu nasıl düşüreceğiz ya? Kır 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 orayı.
Anca gider yani.
Adam. Ha, adam en üstte neredeyse. Ben yandan vuruyorum. İsmi gözüküyor bak, ismini takip et.
Evet, görüyorum. Ben de onun önlerini kapat. Ah! Ben de onun önlerini kapatıyorum.
Bir şey oldu ya. Daha demin bir saattir.
Aynen.
Ha ben aşağı düştüm yine. Nasıl adam aşağıdaki adam düşürdü ya, yardım etsene.
Alırsın.
İnşallah.
Ben de şunu almaya çalışıyorum.
Ay öldüm ben, full öldüm.
Ay ben.
Neredesin, ben full öldüm.
Arkadaşlar ben de düşeyim bari. Geliyorum ben de. Dur ben kaybettim.
Okan senin biraz birden Okan.
Ne oldu?
Senin birden sesin değişti.
Bilmiyorum onda. <clears throat> Hadi başa girelim mi?
Neredesin? Ha gördüm.
Gel. Aa, o başladı.
8'de olan gir. No. Beynovam.
Başlamayacak bence. Ha Yiğit hatırladım mı? Oynamıştık beraber.
Aynen 3 kişi var ve bu adamı keseriz.
He. Bu mapı çok seviyorum ben ya. 20 saniye var.
3 kişi de başlıyor. 2 kişi de başlamıyor.
İyi. 10, 5, 5, 4,
Arcı diyor adam. Başladık. Oha bayağı bir kişi oldu.
5 saniye.
Bayağı bir kişi oldu.
Aa adamları dal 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 dal.
Lan tam da kesiyorum ben. Şu bir adamı kestim.
Aynen. Bu bana da.
Hamza'yı da dal, Hamza'yı da dal. O da gitti. Tamam.
Ya.
Ya sen de mi gittin?
Evet. Dur adamları düşürüyorum.
Ben
Bir adam gitti. İkisi de gitti. Ben vallahi burada savunacağım.
en üstteyim tabii. Ben proyum.
Hediyemi beğeniyor mu?
Yapma Okan. Okan yapma. Piç. <laughs> Piç. Ya Okan yapma öyle şeyler ya. Ayıp ettik karşı. Ah piç.
Ben nasıl kazanacağım?
Piç Okan. <laughs> Piç Okan.
Ben adamları nereden vuracağım de? Ha bak burada delik varmış. Ben vurabilirim. Aşağı yağmurlar atıyorum. Boş ver ya, sana atayım. Vay vay vay.
<laughs> Aman ay. Ay. Ah! Düşüyorum.
Ha gördüm seni. Ne yapıyorsun Yiğit?
Ananı satayım. Okan öldürme ya. Ananı satayım. <laughs> Tamam öldürmek yok. Öldürmek yok. Oh. Ya hayır ya. Okan hayır. Aynı andaysak öldürmek yok. Öldürmek yok diyorum. Adamlar ölsün. Ben adamlara bakıyorum. Kırma altımı. Adamlar yok. Ya Okan.
Ben şurayı kapatayım.
Git lan.
Geleyim oğlum ben. Ben iyiyim.
Gel dibimde dur.
<laughs> Ananı satayım.
Git lan yerimden.
Piç. Piç.
Adamlar gitmiş işte, kapışalım.
Ananın masasına.
Bitti.
As.
Sen düştün mü?
Nerede kaldım sen biliyor musun? Anam sen de orada.
Bay bay.
Ananı satayım. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim.
Ben varken asla.
Hayır. Düştüm.
Düştün. Aha gördüm seni.
Ananın. Okan.
Ne oldu?
Bir kişi kalmış mal.
İyi olsun kapış.
Okan oyun dondu.
Düşürdüm valla. İyi ki doğmuş.
Ne?
Düşmüş ben.
Ben öldüm.
Ben kazandım.
Ya ben öldüm ya. Ama laktan yeniden beni atar.
Ben aşağı atladım. Ben aşağı atladım. Valla bir adam kalmamış. Son.
Aa ben tam düştüm, öldüm. Sen neredesin?
Kazandım.
Ya.
Devam edelim.
Arkadaşlar bu bölümde sonuna gelelim artık ya. 2-3 kez oynayalım yeter ya. Belden mi oynasak?
Ben de kalalım. Tam bir yer daha oynuyorum.
Tamam. Hangisi? Ay girdim mi? Ne?
Ben de girdim.
Tamam aynı anda. O full kişiler lan.
Baksan
Ananı satayım Okan benim o. Vurma bana. Ah. Bir adam aşağı atladı mal. Bir adam aşağı atladı. Kendi kendine daha oyunu bilmiyormuş.
şu adamı
Okan kaç, dikkatli ol, adamı çok pis vuruyor.
lan ben düştüm.
Sen düştün mü?
Ben şuradaki adamları alacağım valla.
Kötü oldu pampiş.
Sana ateş atan biri buldum. Aa senmişsin o. Ha değilmişsin.
Hamza diye birisi kaldı, onu keseceğim.
Lan beni gene aşağı düşürdüler. Ben çok aşağıdayım.
Ananım var ya ben.
Bu el ben çok kötü oynadım valla.
Oo, oo, Allah ben düşüyordum.
Sen benim üstte kal. Sen kazan bu eli.
Elimden gelene kadar. Anasını satayım. İkinci yerdeyim. Hamza düş.
İyi.
A, tam adam da düşmüş.
Ben üçüncüyüm.
Tam adam da düşmüş biliyor musun?
Şu an üstümdesin.
A, kazandım. Bitirdim. Yay Okan ben sana yardım ediyorum.
Aynen yardım et.
Tamam yardım ediyorum. Ayıp ettin kardeşim. Sen benim kardeşimsin.
Oğlum herkes bana saldırıyor, yardım.
<laughs> Okan bak.
Aşağı atladım ben.
Okan sinirden aşağı atlıyor. Lan hiç adam göremiyorum.
Kardeşim yardım et.
Kardeşim. Kardeşim. Sana tecavüz mü ediyorlar? Hayır, ben de düştüm. Hem de 2-3 kat düştüm.
Yaha.
Okan senin tarafındanım.
Yaha. Ben gene düşebilirim ama. Lan gene düştüm. Ama adamı alacağım.
Adam mı var yukarıda? Bir adam bana vuruyor. Yukarıda adam mı var?
Ben kaybettim. Ben en aşağı düştüm.
Aa, ben de düştüm. Tamam arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar yeter. 3-4 kez oynayalım. Bir sonraki bunun ismi ne lan? Spleeg bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.